Herkese merhaba, Anne Bebek Serüveni kanalıma hoş geldiniz. Bugün bebeklerimiz, çocuklarımız için erik suyu yapacağım. Ben şu şekilde mor erik kullanacağım. Hem daha tatlı diğer eriklere göre hem daha lezzetli oluyor. O yüzden çocuklarımız da severek e, suyunu, püresini yiyip içiyorlar. Şimdi şu şekilde eriği güzelce yıkadım. E, böyle ortadan ikiye ayırıp içindeki çekirdeğini çıkarıyorum. Şöyle. Bunu da böyle ikiye bölüp tencereme atıyorum. Şöyle çekirdeğini alıyorum. İkiye bölüp tencereme atıyorum. Bu şekilde çekirdeklerini hepsini çıkaralım. Daha sonra görüşürüz. Evet, bütün eriklerimi bitirdim. Şimdi üzerine su ekliyorum. Şöyle üzerini geçecek kadar suyu ekliyorum. Benim oğlum üç yaşında olduğu için biraz şeker ekleyeceğim. altı aylık, yedi aylık veya bir yaşında bebeklere yapıyorsanız, bebeğinizi şe-, şek-, bebeğinizi şekerle tanıştırmadıysanız şeker eklemenize gerek yok. Zaten altı aylık, yedi aylık bebeğe yapıyorsanız şeker kesinlikle eklemeyin. E, eriğin kendi şekeri yetecektir. Benim eriğim de biraz mayhoş olduğu için, e, çok, e, ekşi olmasını istiyorum. O yüzden, e, çocuğum da büyük olduğu için şöyle bir bardak şeker ekliyorum. E, büyük çocuklarınız için siz de şeker ekleyebilirsiniz. Ancak küçüklere şeker eklemeye gerek yoktur. Bu şekilde şekeri de ekledikten sonra şöyle karıştırıyorum. Şimdi ocağa alabilirim. Şöyle ocağıma aldım. Altını ilk, e, su kaynayana kadar yüksek dereceye ayarladım. En yüksekte su kaynayana kadar böyle pişireceğim. Erikler kaynamaya başladı. Bu sırada şöyle üzerinde oluşan köpükleri de kaşık yardımıyla alıyoruz. Şöyle bütün köpükleri alalım.
Eriklerin içi tamamen boşaldığında hazır demektir. Kabuklarını yani derilerini tamamen attıklarında erikler hazır diyebiliriz. Daha içleri dolu eriklerin, henüz içlerini boşaltmadı. Yani pişmeye ihtiyacı var. Böyle yarım saat kadar pişecek. Eriklerim kaynadı. Şimdi şöyle süzgeç yardımıyla erikleri, tortularını ve suyunu ayıracağım. Şöyle döküyorum. Suyunun tamamen çıkması için. Çok fazla da bastırmıyorum. Burada birazcık sulu bırakıyorum eriklerin kabuklarını. Onları da püre haline getireceğiz. Her ihtimale karşı tortu olmasın diye şu süzgeci kavanozumun üstüne bırakıyorum. Şöyle erik suyumu dökmeye başlıyorum. Zaten hiç tortusu yok. Şöyle minik kalıyor. Evet, bütün sularımı doldurdum. Şimdi güzel bir şekilde kapaklarını sıkıyorum. Hava almaması lazım ve hemen şöyle ters çeviriyorum şu şekilde. Böyle sıcak bir şekilde kapatıyoruz, vakumluyoruz. Güzelce kapak vakumlansın ve uzun ömürlü bir meyve suyu elde edelim. Son olarak şu kavanozumu da güzelce sıkıyorum. Şöyle ters çeviriyorum. Bu şekilde soğuyana kadar şöyle vakumlama işlemi yapacağız. Bu şekilde ters çevireceğiz ki kapak atmasın. Eriği süzgeçten geçirirken şöyle tortuları kalmıştı. Onların içinde de biraz su kaldı ve şu şekilde suları çıktı. Bunları da erik püresi yapacağım. İsterseniz kahvaltılarda, isterseniz bebeğinizin muhallebilerinde kullanabilirsiniz. Her şekilde değerlendirebilirsiniz. Hemen blenderdan geçiriyorum.
Hemen kıvamını göstereyim size. Şöyle tam böyle erik püresi, hiçbir tortusu kalmadan böyle güzel bir püre yaptık. Reçel gibi kahvaltılarda bunu da bu şekilde yiyebilirsiniz. Şöyle hemen onu da kavanoza aktarıyorum. Bunu da güzel sıktıktan sonra aynı şekilde şöyle ters çevirip bunu da soğuyana kadar bekleteceğiz. Daha sonra kışın istediğimiz zaman bunları açabilir, rahatlıkla çocuklarımıza ve kendimiz yiyip içebiliriz. Soğuduktan sonra istediğiniz bir şekilde dolabınıza ve serin bir yerde saklamanız gerekiyor. Serin bir yere kaldırabilirsiniz.